Paylaşımını yapacağız. Ama öncesinde kendimi tanıtmak istiyorum. Benim ismim Arif Özutku, aile danışmanıyım.
Benim adım Rıdvan Oluç, terapistim.
Evet, Rıdvan Bey ile beraber bundan sonra her hafta pazartesi günü saat on ikide psikolojik, pedagojik, aile danışmanlığı veya kişisel gelişimle alakalı bir konuyu konuşacağız. Bu konuyla alakalı tüm sorulara cevap vermeye çalışacağız. Karşılıklı analiz edeceğiz. Hem de sizden gelen soruları da orada yanıtlayacağız. Peki böyle bir çalışmada biz Rıdvan Bey sizinle neleri hedefliyoruz?
Kişilerin e, aklına takıldığı, kendilerini rahatsız ettiği şeylere cevap bulmalarını, daha iyi bir ruh hali ve insanların kendileri daha barışık hale gelmelerini hedefliyoruz.
Hı. Evet, aslında insanların yaşamış olduğumuz çağda kendilerine yapabilecekleri en büyük iyiliklerden bir tanesi de kendi ruh hallerini yüksek seviyede, yani iyi seviyede tutmaya çalışmaları. Bu konuda yapılacak her türlü çalışmalarında onların ruh dünyasındaki katkılarının büyük olacağını unutmamaları. Evet, pazartesi günü saat on ikide başlayacağımız bu programı ne kadar sürdüreceğiz? Kaç dakika sürdüreceğiz Rıdvan Hocam?
Hocam ortalama yirmi ile otuz dakika arası.
Hı hı.
Tadında. Ne çok uzun ne çok kısa.
Evet, evet. İnsanların e, aslında değerli vakitlerini alacağız. Fakat o değerli vakitlerin içerisinde çok daha değerli şeyler koyacağız. Ve bu arada onlar da çok fazla kendi günlük meşgalelerinden uzak kalmış olmayacaklar. Evet değerli dostlar, sizleri bu programı bekliyoruz. Ve bu programla alakalı da tanıdıklarınıza, sevdiklerinize de gerekli haberi verip onların da katılmasını sağlamanızı rica ediyoruz. O zaman pazartesi günü saat on ikide hep beraber bu programda buluşalım diyelim mi Rıdvan Hocam?
Diyelim hocam, Türkiye saatiyle saat on ikide bu programda ruh programımızın adı da Ruh Halimiz diye belirledik.
Hı hı. Hı hı.
Hocam ben bir şey sorayım size. Ee, ilk hafta hangi konuyu ele alalım?
Aha. İlk hafta narsizmi konuşalım. Çünkü narsizmle alakalı hem çok soru geliyor hem de insanlar narsistler karşısında çok zaman ne yapacaklarını bilemiyorlar. Onun kargaşasını yaşıyorlar. Biz e, aslında bir açıdan bu büyük kargaşaya son vermekle alakalı ilk çalışmada bu konuya değinsek ve ondan sonraki haftalarda gene aynı şekilde dinleyicilerimizden gelen istekler doğrultusunda da onların istek ve beklentilerine uygun konuları da ele alsak Rıdvan Hocam.
Çok isabetli karar verdiniz hocam. Çok iyi olur. Ee, o zaman şöyle diyorum hocam. Türkiye saatiyle pazartesi günü on ikide kimseye söz vermeyin. Burada buluşalım diyorum.
Evet, inşallah. Ruh Halimiz programının pek çok açıdan ruhumuza iyi geleceği ümidiyle sizleri pazartesi günü on ikide programımıza bekliyoruz değerli dostlar.
Hocam pazartesi günü Türkiye saatiyle on ikide buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Esen kalın.